Merhabalar arkadaşlar. Çok uzun bir süreden sonra tekrardan Dark Orbit'teyiz. Kaç ay oldu bilmiyorum. Epeydir hesabıma da girdiğim yok. Hani oyuna baktığım da yok. Herhangi bir şey olmuş mu, bir gelişme var mı yok. Oyunu hatta açtım şu anda, ekranda gördüğünüz gibi hiçbir şey de yapmadım. Size bunu göstermek için, aylar sonra oyuna girdiğinizde nasıl bir ekranla karşılaşıyorsunuz onu görün diye. Şimdi önce de ne demiş? Tekrardan hoş geldin diyor ve bize birkaç ödül veriyor. Uzun süre oynamadığımız için bize ödüller veriyor. Tabii yani çok ne kadar ödül olabilirse hepsini mi verdi? Aynen. Bunların hepsini verdi. Hani Seprom? Seprom nereye gitti? Neyse, sonra komuta merkezinde bir şeyler varmış. Kutular yenilenmiş falan filan bir şeyler. Görevim burada duruyor. Özel bir indirim var. Şuna bir bakayım Seprom'u. Heh, iyi vermiş. Hadi kalkana bir şöyle 100 tane atalım. Geri kalanını da lazerimize basalım. Oyuna epeydir girmiyorum. Biliyorsunuz siz de herhangi bir video içerik vesaire de atmıyorum. Bir girdim, burada bir sürü kişi var. Niye var bilmiyorum onu da. Şu günlük giriş ödülü gelmiş. İki tane izin gelmiş. Bunlar var. Paket gelmiş bir tane. Bunu alabiliyoruz. Onun dışında bonus takvimi var. 5 günü kalmış. Şu Uridium Bankası'nda bir değişiklik yok. Dur bir daha bakayım. Hala 34.500, hala 9 lira. Burada sezon biletimiz gelmiş. Bu yenilendi herhalde, bir baktım. Şükran Günü etkinliği gelmiş galiba. Ona bir baktım. Forumda gördüm. Herhangi bir etkinlik var mı bilmiyorum. Ona bir bakalım. Yani etkinlik görevi var mı daha doğrusu. Evet, etkinlik görevleri var. Bu var. Bu var. Hasara uğra var. Prometheus parçası. Bunu yaparız. Bu video biraz şey gibi olacak. Sohbet, muhabbet ve hani biliyorsunuz bizim bir serimiz vardı. Gündem değerlendirdiğimiz. Tabii şu anda gündem olarak ne var oyunda bilmiyorum. Ama bir baktım şeye. Hani bazı arkadaşlar gerçekten de hani tekrardan video çekmemi de istiyorlar. Onları da gördüm. Yorum atanlar da oluyor. İşte Dark, Darkorbit çek kral falan, o tarz yorumlar da geldi. Şimdi onlara biraz cevap vereyim. Ya şimdi çekmek isterim tabii ki ama oyunda bir yenilik yok açıkçası ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Farklı videolar çektiğimde de bunlar bu sefer izlenmiyor yani darkorbit dışındaki videolar. Sıfırdan başla diyen arkadaşlar olmuş. Gerçekten izler misiniz bilmiyorum. Sıfırdan hani yorucu bir seri oluyor ciddi anlamda. Ve uğraştıran bir seri oluyor. Hani teker teker işte baştan her şeyi yap, baştan her şeyi düşün, baştan bir şeyler yap, gelişmeye çalış. Biliyorsunuz kendi hesabımı da tam fullemedim. Yani botsuz bir hesap yapmaya çalışıyorum. Yani botsuz Oyunu bot kullanmadan oynamaya çalıştığım için ağır bir gelişim oluyor zaten. <clears throat> Bunu siz de görüyorsunuz. Hafif de hasta gibiyim bu arada, sesim o yüzden biraz garip olabilir. O yüzden hadi şunu alalım. Bir saat bakalım kaç dakikası bir saatin sürecek. Şimdi önce şuradan 2-2'ye doğru gidelim. Ardından şu Stron'ları gördükçe keselim. Dediğim gibi yani ben bu oyunu gerçekten sevdiğim bir oyun. Kaç yüz tane video çektik kanalda biliyorsunuz. 900'e yakın video. Kaç videom var lan benim kanalda bilmiyorum ama birçoğu, hatta hepsi neredeyse darkorbit. Farklı şeyler denediğimiz de oldu. İşte darkorbit nedir, şudur budur her şeyini çekmeye çalıştık. Dediğim gibi artık aklıma bir içerik gelmiyor. Hani yeni etkinlikleri sürekli tekrar tekrar tanıtmak da hoş bir durum değil bence. Yani yeni etkinlikler yeni değil çünkü. Hani yeni bir etkinlik olsa, şöyle bir heyecanı olsa neyse diyeceğiz ama günlük görev tamamlandı mı? Hangi günlük görev tamamlandı ya? Bilmiyorum. Biraz her şey. Tamam, anladım. Öyle işte yani ne yapacağımı bilmiyorum. Dediğim gibi ne kadarınız hala bu oyunda devam ediyor onu da bilmiyorum. Ne kadar oyun akıyor bilmiyorum. Baktım hani istatistiklerine baktım oyunun ve oynayan sayısı hala fena sayılarda değil ama hani yeniden başlasak ne çekebiliriz ondan emin değilim. Yani aklımda tamam projeler oluyor mesela birkaç arkadaş yeniden sıfırdan başla demişler. Ama bu dediğim gibi gerçekten hani emek vereceğim bir şey olacak sıfırdan başlamak. Hatta ne demiş, botsuz hani yapmaya çalış her şeyini diyenler olmuş böyle. Ve bilmiyorum hani dediğim gibi şu hesap inceleme serimiz var biliyorsunuz. Ona devam edebiliriz. Hani onu hesaplarınızı verdikçe ben inceliyorum zaten. Birkaç arkadaş daha vermişti. Onları da çekip birkaç gün içerisinde atarım. Bu videoyu ne zaman atarım onu da bilmiyorum. Diyelim. Görevimizi de yapıyoruz yani. Şu an oyuna bir bakıyorum hala aynı ya. O eski havası, yani eskiden kastım. Gene bir bu pandemi zamanında, eğer pandemiden beri beni takip edenler varsa ya da pandemi videolarımı görüp gelenler vesaire varsa ya da o videolara bakanlar olduysa o zamanlar zevkliydi oyun. Tekrardan bir o eski şeyini almıştı. Halini almıştı yani, eskiden kastım doluluk anlamında. Hatta <laughs> bayağı dolu oluyordu, biz oyuna giremiyorduk. O zamanlar Yunus da oynuyordu, oyunu bırakmamıştı. Çok zevkli olabiliyordu böyle şeyler. Şuna da toplayıcı açalım ya.
O yüzden şu anda tabii bunların hiçbiri yok. Ve birazcık bu durum sıkıcı olabiliyor benim için, herkes için. Ama oyunu özlemiş miyim? Evet, özlemişim. Yani benim 52 tane var. Prometheus ganimet anahtarım varmış 2 tane. Işıltı ganimet anahtarı, bir şeyler bir şeyler var. Bakarız onlara. Oyunda yeni bir lazer geldi diye biliyorum. Tabii belki <laughs> yani yeniden kastım belki bir ay önce gelmiştir. 3-5 ay önce gelmiştir. Bilmiyorum tabii onu da. Onları vesaire, yani oyunda olan değişiklikleri bana yazarsanız hoşuma gider. Yorum olarak belirtirseniz çok hoşuma gider. Yani yorum atmanız, ben tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Hani hiçbir yorumu geçmiyorum. Ben şunu kapatmışım bu arada. Bir tane Straöner kaldı. Yorum atın. Dediğim gibi hani videonun kaç dakikasını izliyorsunuz bilmiyorum. Bu video kaç dakika olur onu da bilmiyorum. Zaten kayıt aldığım program da çok farklı bir program oldu. Eskisinde daha iyiydi yani. Daha rahattı. Şu anki çok daha farklı. Kalite olarak bir fark olmayabilir belki, bilmiyorum ama. Şimdi Simon kesmeye geldik. Aslında 2-4'e gitsem daha iyiydi. Hem orada şey de keserdik. Şu görevler de var yani. Onları orada da yapabiliriz. Neyse biz gene de gidelim. Ben genelde hep öyle yapıyordum. Eskiden kalma bir alışkanlık belki, bilmiyorum, yanlış yapıyorum ama. Ha, bir de Nova vardı. Evet, Nova'da da bir şeyler vardı. Ha, bunlar bu işe yarıyor. Bu Nova'ları nasıl etkinleştiriyorduk lan? Bak hepsini unuttum biliyor musunuz? Bir gecede cahil kaldım. Bir gecede değil aslında. Uzun bir gece sonra cahil kaldık. Nova burada mıydı ya? Lan Nova'nın tuşu vardı, etkinleştiriyorduk falan filan. Şeye bakıyorum, Galaksi kapılarının nereden yapıldığına bakıyorum. Şuraya Galaksi kapısı gelmiş. Ha, sevkiyat var. Sevkiyatta benim bir tane... Tamam. Burada bir tane var mı? Devam ediyor. Tamam neyse, bu aynı hala. Oyun içine taşınmıştı sadece. Daha aslında iyi olmuştu demiştik buna. Videosunu çekmiştik diye hatırlıyorum. Daha çok hesap yorumlama üzerinden de gidebiliriz. Hesaplarınızı verirseniz. Yazan arkadaşlar da oluyordu. O cevap veremediklerim de oluyordu. Ama tekrardan dediğim gibi hesap inceleyebiliriz. Oldukça video fikri geldikçe onları da çekmeye çalışırız. Bir şeyler yapmaya çalışırız. Bilmiyorum. Bakacağız. Ya tamamen video çekip çekmeme isteğim ya da fikir bulma bulmama isteğim. Sizin attığınız yorumlar, izleme sayınız, like'larınız bunlara bağlı olarak değişiyor. Ve siz ne kadar çok beni desteklerseniz bu yolda ben de o kadar çok içerik bulmaya çalışıyorum. Farklı farklı şeyler denemeye çalışıyorum. Bilmiyorum, farklı oyunlar da çekesim var ama ne yapacağımı da bilmiyorum.
Tek hani mesela kendim size şöyle anlatayım. <laughs> Biraz sohbet babında olsun bu video. Ki öyle oluyor zaten benim videolarım, bilenler bilir bu gündem videolarını. Şimdi benim vize haftam vardı. Üniversitedeyim şu anda. Üniversite 3. sınıfım hatta. Ve vize haftamdan sonra bir rahatlama olarak hani tekrardan bilgisayar vesaire oynamaya başlıyorum. Ve bu şöyle diyeyim. Tek başıma oynadığım oyunlar var. Hani video dışında oynadığım oyunlar var. Ya ben şunu yapmayacağım bu arada ya. Çok üşendim şu an yapmaya. Gidip ışınlanacağım. Ama tamam, bulursak toplayalım. Hatta şuna da ham madde toplayıcı verelim. Ambarda yerimiz yokmuş, onu bir genişletelim. Evet, demeye çalıştığım şey, eskiden de bunları hissediyordum. Görmeyi istediğiniz oyunlar varsa, işte şunu çek izleriz dediğiniz oyunlar varsa ben onlara da terbiyum, aynen terbiyum buldu mu? Buldu şurada birkaç tane de. Başka var mı bilmiyorum. Neyse, ben bu görevi dediğim gibi yapmayacağım, vazgeçtim. Işınlanırken şunu gördüm. İstasyon yok. Hani istasyon niye kurmamış lan kimse? Oyun bu kadar mı boş oldu ya? Evet, mekanımıza geldik. Önce şu boss Sibelonit'imizi halledelim, ardından Sibelonit'leri hallederiz normallerini. İkinci konfide takılıyorum. Zayıf konfim bu. Bu şeyde kalp düzenindeyim, hani hızlı olsun diye. Çok vurur muyum? Hatta biraz galiba yetenek. Oha, C'ye bastım, oyun gitti şu an. Gene mi ya? Bu oyun gene bu hale mi döndü abi? Yapma. Şunu da öldürelim. Biliyorsunuz eskiden C'ye vesaire bastığımızda oyun böyle kafayı yiyordu. Hafif FPS droplar vesaire şu an tekrardan var. Ayarlarda herhangi bir... Ya sistemimin bu oyunu kaldırmama gibi bir ihtimalinin düşüncesi bile olmamalı ama oyunun optimizasyon sıkıntıları vesaire hala saçma sapan bir şekilde devam ediyor galiba. Ben bunu gördüm. Evet, bu görevi de bitirmiş oluyoruz. Öyle. Yani gündem olarak benim düşüneceklerim, söyleyeceklerim bunlardı. Hani bugün içerisinde. Şöyle otomatik toplayıcı C'ye. Bak gene C'ye bastım. Gene oyun folloş oldu. Çok enteresan bir oyun. Evet. Şu yukarıda birkaç bir şey gördüm. Hani buraya sıralama gelmiş. Şu galaktik çekişme falan bunlar oluyordu zaten de. Mesela benim şu az önce açtığım şey şura mıydı? Yok. Bu? Yok. Bu PES vardı ya. Allah Allah, ben onu <laughs> nereden buldum lan? Bu değil. Bonus takvim değil, şu mu? Ha, bu. Burada az önce herhalde ben bir görevi tamamladım. Aynen, NPC'lere hasar ver, kargo kutusu topla, 3 adet mayın kullan. Bunu da kullanalım hadi. Bunu atalım bir tane.
Bir tane attık. Kaç saniyesi var? Neyse şöyle gezerken yapalım. Roket kullan diyor. 3000 atış lazer cephanesi kullan diyor. Falan filan. Şunlara da sıkalım. Onlara da yaparız yavaş yavaş. Evet oyun ya ne bileyim ya çok özledim bir oyun. Hani özlüyorum gerçekten. Hani oynamayı sevdiğim bir oyun. Bu YouTube'a video atma muhabbeti de benim zaten sizi bilgilendirmek için. Hani ben burada bir kazancım yok, onu da söyleyeyim size. Yani çok düşük meblağlar, yani böyle şey değil. Ben bu zaten en başından beri diyorum, ben bu işi para için yapmıyorum. Zevk aldığım için sizlere bir şey göstermek için yapıyorum zaten. Ve tekrardan hani böyle çok uğraşmıştık zamanında. Darkorbit bir şahlansın, bir şeyler olsun. Hani insanlar yeniden oynasınlar, bizi görünce tekrardan özleyip başlasınlar. Bizim hep amacımız buydu. Yani çoğul konuşuyorum şu anda çünkü biz bunu yaparken Yunus'la birlikte yapıyorduk. O tabii ki şu an sıkıldı oyundan, bıktı. Oynamıyor yani. Biliyorsunuz siz de. Bu. Hani buydu amaç. Şimdi tekrardan böyle girince de bir özlemiş miyim? Evet, tabii ki özlüyorum oyunu. Hani tekrardan bir şeyler olsa da böyle bir oyun şahlansa da yeniden başlasak diye diyorum ve bu videomuzun sonuna geliyorum. Belki bir tık uzun tuttum, bilmiyorum. <laughs> Ama kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda umarım geç kalmaz. Yani arayı açmayız çok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.